Sayın Başkan, çok kıymetli meclis üyeleri, değerli dostlar, konuşmama başlarken hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bir kez daha online yapmak zorunda kaldığımız Ekim ayı toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. En kısa zamanda inşallah salgın musibetinin geride kalarak eskisi gibi yüz yüze ve yan yana bu büyük çatı altında bir araya gelmeyi Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz, Ekim ayının İstanbul için ayrı bir önemi var. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İstanbul'a giren Türk ordusu, İngiltere öncülüğündeki batılı devletlerin dört yıl on ay yirmi üç gün süren işgallerini sona erdirdi. İstanbul'un hüznü bir sonbahar günü sevince dönüştü. İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun doksan yedinci yıl dönümünü kutluyorum. Milli mücadeleyi başarıyla yürütüp işgali sonlandıran tüm şehitlerimizi ve askerlerimizi de rahmetle yad ediyorum. Aynı şekilde Cumhuriyet'in ilanının da doksan yedinci yılını idrak ediyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilen Cumhuriyet, milli mücadelenin Türk milletine en büyük hediyelerinden birisidir. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın liderliği ve teklifiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği Cumhuriyet rejimi, milletin iradesini hakim kılan bir dönüm noktasıdır. Milletimizin bağımsızlığı ve özgürlüğüyle özdeşleşen Cumhuriyet'in doksan yedinci yıl dönümünü kutluyor, devletimizin ilelebet payidar olmasını diliyorum. Çok kıymetli meclis üyeleri, sınırlarımızın doğu kısmında da sıcak gelişmeler yaşıyoruz son günlerde. Azerbaycan toprağı Dağ-, Dağlık Karabağ'ı otuz yılın üzerinde bir süreyle işgal eden Ermenistan, Azerbaycan'a saldırıda bulundu. Saldırıyı yapan Az-, Ermenistan'ı İstanbul İş Dünyası olarak en sert şekilde kınıyoruz. İki devlet, tek millet ilkesiyle bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan e, halkının yanında, devletinin ve halkının yanında olduğumuzu da e, buradan ifade etmek istiyorum.
Ermenistan saldırıları sebebiyle hayatını kaybeden masum Azeri kardeşlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa e, vermesi için Allah'a dua ediyorum. Bu gelişmeler bize gerçekten çok önemli e, konularda bir işaret fişeği adeta. Türkiye'miz güçlü olunca Türk dünyası da İslam dünyası daha güçlü oluyor. Türkiye'nin son yirmi yılda savunma sanayinde kat ettiği olumlu gelişmelerin tüm dost ve kardeş ülkelere olumlu yansımaları olduğunu çok yakından gözlemliyoruz. Azerbaycan'da da bunu görmenin sevincini yaşıyor ve iş dünyası olarak gerçekten bundan büyük gurur duyuyoruz. Değerli dostlar, bir taziyemiz var. kırk altı numaralı meslek komitesi üyemiz Oktay Güner annesini kaybetti. Merhumeye Allah'tan rahmet diliyorum. Geri kalanlara da sabır diliyorum ve başsağlığı temennilerimi ifade etmek istiyorum. Bir de görev değişikliğimiz oldu. altmış yedi numaralı Telekomünikasyon Komitemizden meclisimizde bulunan Ziver İşler, temsilci değişikliği sebebiyle yerini Sabahattin Yaman Bey'e bıraktı. Sayın İşler'e bugüne kadar yaptığı çalışmalar için teşekkür ediyorum. Sayın Yaman'a da önümüzdeki dönemde başarılı ve bereketli çalışmalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, bir de bir kutlamam var. Gerçekten şanslı bir dönem geçiriyoruz. İstanbul Ticaret Odası camiası sadece ticarette değil, akademik çalışmalarda da önemli gelişmelere ve başarılara ard arda imza atıyor. Birçoğunuzun bildiği gibi Yönetim Kurulu Başka Yard- Başkan Yardımcımız İsrafil Kuralay yıllardır çeşitli üniversitelerde dersler veriyordu. Nihayet hocalığını doktora ünvanı ile taçlandırdı ve kısa bir süre evvel doktora ünvanını aldı, doktor ünvanını aldı. Sayın Kuralay'ı tebrik ediyorum. Aynı şekilde iki meclis üyemiz de doktor ünvanı almaya hak kazandı. İstanbul Odamız meclis üyelerinden aynı zamanda İstanbul Ticaret Üniversitesi mütevelli heyet üyemiz Orhan Albayrak ve Teknopark İstanbul Yönetim Kurulu üyemiz Mehmet Akif Özyurt doktoralarını başarıyla bitirerek doktor ünvanı almaya hak kazandılar. Sayın Albayrak ve Özyurt'u kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Son olarak yaklaşık iki buçuk yıl önce bu kürsüden size takdim ederken akademik başarılarından övgüyle bahsettiğim Genel Sekreterimiz Nihat Alayoğlu'nun da ünvanı değişti. Kıymetli Genel Sekreterimiz doçent olarak girdiği İstanbul Ticaret Odası çatısı altında vazifesini sürdürürken profesör ünvanı almaya hak kazandı. Kıymetli Genel Sekreterimiz Nihat Alayoğlu'nu e, İstanbul Ticaret Odası'nda iki, profesör ünvanı alan ikinci genel sekreter olarak tebrik ediyorum e, ve başarılarının devamını diliyorum.
Bizim için gurur verici bir haber de İstanbul Ticaret Üniversitemizden geldi. Üniversitemiz mekatronik mühendisliği öğrencilerinden oluşan Anadolu Robot, Robot e, Roket takımı Gaziantep'te düzenlenen Teknofest roket yarışmasında ödüllere layık görüldü. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan takımımızın standını ziyaret ederek ödülünü imzaladı. Öğrencilerimizin ortaya koyduğu bu başarı gerçekten hepimizi gururlandırdı. Biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarılı öğrencilerimizin yanında olacağız. Ee, İnşallah onlardan daha çok, daha büyük başarılar da beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Kıymetli başkanım, değerli meclis üyeleri, dünyada pandeminin başlamasının üzerinden on ay geçti. Türkiye'de ilk vakanın görülmesinden sonraki sekizinci, yeni normal diye belirlediğimiz döneminde beşinci ayındayız. Bugüne kadar otuz beş milyon kişi koronavirüse yakalandı. Ölenlerin sayısı bir milyonu geçti. Neredeyse her hafta bir önceki haftanın iki katı kadar vaka ile karşı karşıyayız. Birçok ülkede ikinci dalga süreci devam ediyor. Tüm bu olumsuzluklara rağmen dünya normalden vazgeçmiyor, vazgeçmek istemiyor. Daha açık ifadeyle küresel ekonomi normale dönmüş gibi görünüyor. Tüm senaryolar ekonomilerin bir daha kapanmayacağı yönünde bir eğilim gösteriyor. Hiçbir ülke ekonomisini Mart, Nisan, Mayıs aylarında olduğu gibi tekrar izole etmek istemiyor. Virüs etkisini belki artırarak sürdürecek ama birçok uzman dünya ekonomisi için dip noktanın Mart ve Nisan ayında görüldüğü kanaatini ortak olarak ifade ediyor. Dünya ekonomisini yorumlayan uluslararası kuruluşlar raporlarında kovid on dokuz salgın nedeniyle belirsizliğe dikkat çekmenin ötesinde çok net bir şekilde gördüğümüz bir tespit, bir yön gösteremiyor. Söz gelimi geçtiğimiz ay ortasında O E C D ara dönem ekonomik raporu yayınlandı. Önemli bir rapor. Raporda küresel ekonomik görünümün kovid on dokuz salgın nedeniyle son derece belirsiz kaldığı vurgulandı. Kısmi toparlanma nedeniyle küresel ekonomiye ilişkin Haziran ayında yüzde altı olarak belirlenmişti dünyadaki küçülme öngörüsü. Ee, son raporda bu yüzde dört buçuğa çekildi. Yani kötünün iyisi. Henüz salgın ile ilgili belirsizlikleri arkada bırakmamışken yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri seçimleri bir başka belirsizlik kaynağı olarak öne çıkıyor. Hepimiz başkan adayları arasındaki tartışmayı izlemişiz, izlemişizdir. Bana göre işin ilginç kısmı iki adayın düellosunda A B D başkanlığının normal yoldan devir teslim yapılıp yapılmayacağı tartışmasıydı.
Dünyadaki bu salgın ve belirsizlik ortamında Türkiye'de de son dönemde, son kısa bir süre önce önemli bir gelişme oldu. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak, orta vadeli ekonomik program olarak bilinen yeni ekonomik programını açıkladı. Yeni ekonomi programının bu yılki büyüme tahmini artı yüzde üç, yüzde sıfır üç. Yeni ekonomik planda pandemiyle ilgili olumsuz gelişmeler yaşanması durumunda alternatif tahminlerde de bulunuluyor. Salgının şiddetinin artması durumunda yüzde bir buçuk daralma yaşa-, yaşanabileceği öngörülüyor. Bu tür alternatif tahminler iş dünyasında ve ekonomiyi doğru yönlendirme açısından önemli olmakla birlikte biz pozitif kalmak, tarafta kalmayı tercih ediyoruz. Büyümeden yana olduğumuzu da açık bir şekilde belirtiyoruz. Yeni ekonomi programı kamuoyunda ziyadesiyle tartışıldığı için sadece özet olarak bir iki noktaya değinmek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk gelen iki bin yirmi üç yılına ilişkin hedefleri de içeren yeni ekonomi program, e, bizlerin de beklentisini yükseltti. Programda belirtildiği üzere iki bin yirmi üçte yüzde beş büyümeyi öngörüyoruz. Cari işlemler hesabımız gayri safi milli hasılanın yüzde sıfır biri kadar fazla verecek. Yani artıya geçeceğiz. Ve üç yıl içinde büyürken cari fazla veren bir ülkeye dönüşmemiz gerçekten çok önemli. Ama bu nasıl mümkün olabilir? Tasarruflarımızın ve yatırımlarımızın artacağı, verimlilik düzeyimizin yükseleceği, enerji ihtiyacımızı daha fazla yerli kaynaklarla karşılayacağımız anlamına geliyor. Yüksek teknolojili ürün üretiminin ve ihracatımızın artacağı ve artması gerektiği anlamına geliyor. Bu program bize önümüzdeki günlerde ülkemizin parası değerlenirken ihracat ve rekabet gücümüzün artması gibi zor bir meydan okuma ile karşı karşıya olduğumuzu söylüyor. Bu süreçte hepimize görev düştüğünü iyi biliyoruz ve Türkiye'yi bağlılıklardan kurtaracak ve güçlendirecek her adımı desteklediğimizi ifade ediyoruz. Programdaki hedeflerin tutması kısa vadede önemli, ee, ama burada en önemli konu para politikasının nasıl şekilleneceği. İş dünyasını yakından ilgilendiren enflasyon, kur ve faizde iyileşme sağlanması için ekonomi yönetiminin rasyonel şekilde hareket edeceğine inanıyoruz. Finansal istikrarı sadece para piyasalarının istikrarı için değil, bütçe dengemizden işsizliğe kadar pek çok alandaki iyileşmeye zemin hazırlaması açısından da önemli olduğunu düşünüyoruz. Parada istikrar, ekonomide istikrar anlamına geliyor.
Yeni ekonomik planın bu yıla ve gelecek yıla ilişkin dış ticaret hedef ve beklentileri önemli. Söz gelimi iki bin on dokuz yılında yüz seksen bir milyar dolar olan ihracatımızın bu yıl yüz altmış altı milyar dolara düşeceği tahmin ediliyor. Yani yüzde sekizlik bir gerileme var. dokuz aydaki gerileme yüzde on bir mertebesinde oldu. Ama biliyorsunuz Mayıs ve Haziran'da yüzde kırklık bir daralma yaşadı, e, Türkiye ihracatında, bütün dünyada yaşananın, e, la paralel olarak. Eylül ayında bariz bir yüksel iyileşme yaşadık ve Eylül ayı içinde, e, son dönemlerdeki en yüksek Eylül ayı ihracatını gerçekleştirdik. Ekim, Kasım, Aralık döneminde, e, yine çok iyi netice alabileceğimizi düşünüyoruz ihracatla ilgili. Türkiye'mizin gelecek yıllardaki ihracat tahminlerinde ihracatçılarımızın fedakar girişimcileri ve, ve feda, fedakar girişimcilerimizin dışında üç önemli faktör önemli olacak bize göre. Biz tabii ki elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız ama dışarıya baktığımız zaman bizim ihracat pazarlarımız, yani hedef pazarlarımızın ne kadar büyüyeceği, petrol fiyatlarının ne mertebede olacağı ve euro dolar paritesinin ne olacağı bizler için çok önemli. iki bin yirmi birde ihracatta yüzde on bir, ithalatta yüzde dokuz virgül dört artış beklentisi var. Bu yıl yüzde sekiz on civarında daralması öngörülen Avrupa Birliği ekonomisinin iki bin yirmi birde yüzde altı büyümesi öngörülüyor. Bizim için olumlu bir, olumlu bir durum. Çünkü bizim en önemli ihraç pazarımız Avrupa Birliği. Amerika'nın da yüzde dört, dört buçuk büyüyeceği öngörülüyor. Bu da olumlu. Komşu ve çevre ülkelerde ise büyüme, e, öngörüleri biraz daha yavaş. Ama genel itibariyle hedef pazarlarımızda oldukça iyi bir büyüme, e, beklentisi var. Petrol fiyatlarının da şu andaki seviyenin bir miktar üzerine çıksa bile çok yükselmeyeceği öngörüsü var. Dolayısıyla, e, biraz evvel değindiğim gibi salgın ve A B D seçimleri dahil belirsizliklerin azalması ve paritenin dengelenmesi halinde iki bin yirmi yılından gelecek baz etkisiyle birlikte iki bin yirmi bir yılında yüzde on birin üzerinde bir ihracat hiç de sürpriz olmayacak. Veriler şunu gösteriyor, birçok sektörde dan-, e, canlanma devam ediyor. Bunlar uluslararası kuruluşların Türkiye ekonomisine ilişkin tahminlerine de olumlu yönde yansıyor. O E C D Türkiye ekonomisine ilişkin daralma tahminini yarı yarıya düşürdü. Son raporunda eksi yüzde dört virgül sekizden eksi yüzde iki virgül dokuza düşürdü. Türkiye, Çin, A B D, Avrupa ekonomileri için yukarı yönlü revizyonlar yapıldı. Bu sal-, e, salgından en fazla etkilenen ülkelerden olan Arjantin, Hindistan ve Meksika ekonomileri ise, e, için ise olumsuz yönde revizyonlar yapıldı.
Görünen o ki salgın nedeniyle küresel ekonomide belirsizlik yüksek kalmaya devam edecek. Ekonomik toparlanmanın gücü ülkeler ve sektör arasında önemli farklılıklar gösterecek. Biz ise şimdiden söyleyebiliriz ki Türkiye olarak bu yıla ilişkin büyüme rakamları açıklandığında tahminlerden inşallah daha iyi bir yerde olacağız. Biraz evvel ifade ettiğim gibi Eylül ihracatımız Covid on dokuzun etkisine rağmen on altı milyar dolara geçti. Tabii burada dikkat etmemiz gereken bir konu, ithalatımız da hızlı artıyor. Mutlaka ve mutlaka Türkiye olarak ihracatımızı reel anlamda, yüzdesel anlamda değil, reel, mutlak anlamda ithalatımızdan daha hızlı artırmamız gerekiyor ki Türkiye dış ticaret açığını sıfırlasın ve hatta artı vermeye geçsin. Bazı sektörlerde önemli pozitif e, rakamlar geliyor piyasadan. Özellikle otomotiv ve beyaz eşya bunların önünde geliyor. Toplam dokuz ayda e, Türkiye'deki otomotiv pazarı yüzde yetmiş beş arttı. Avrupa'da bu dokuz aylık dönemde en önemli dört otomotiv pazarı Almanya yüzde yirmi sekiz, Fransa yüzde otuz bir, İspanya yüzde kırk, e, İngiltere ve İtalya yüzde otuz dokuz düştü. Dolayısıyla bu da Türkiye için çok önemli bir konuyu öne çıkarıyor. Bu da bizim iç pazar potansiyelimiz. İç pazarımızın güçlü olması Türkiye'nin kendi talebini oluşturabilen, çarklarını döndürebilen bir ülke olabileceğini de ortaya koyuyor. Ekim ayı ile birlikte klasik olarak yılın en yüksek satış yüzdelerinin gerçekleşeceği çeyreğe girmiş bulunuyoruz. Ümit ediyoruz ki olağanüstü bir jeopolitik gelişme yaşanmazsa bu yıl rakamları, e, güzel rakamlarla yılı kapatacağız. Beyaz eşyada gene Ağustos'ta yüzde yirmi birlik artış yaşandı. E, ihracatta ciddi artış e, rakamları geliyor. Özellikle Avrupa pazarında A segmentinden B segmentine doğru bir kayma var. Evde daha fazla vakit geçirildiği için. Bu da Türkiye'ye ciddi avantaj sağlıyor. Çünkü Türkiye'nin ürettiği ürünler ağırlıklı olarak bu segmentte. Son dönemde KOBİ'lerin ve mikro işletmelerin finansmanına erişiminde kısmen zorlukların ortaya çıktığını gözlemliyoruz. Merkez Bankası biliyorsunuz altı Ağustos'tan bu yana sıkılaştırma adımlarını gündeme getirdi, uygulamaya soktu. En son yirmi dört Eylül'de politika faizini iki yüz baz puan arttırdı. Buna bağlı olarak faizler yükseldi ve yükseliş trendi de devam ediyor. Türk lirası kredilerde yavaşlama iyice belirginleşti. Bir süredir kredi hacmimiz üç virgül dört trilyon civarında, e, aynı kredi hacminde bir artış yok. Yükselen finansman maliyetleri iş dünyası için gerçekten önemli bir problem. Ancak diğer parametreler de önemli. Kurun ve enflasyon, e, kurun ve enflasyon düzeyi oynaklığı da en az faiz e, düzeyi kadar bizim iş dünyası olarak yatırım kararlarımıza etki ediyor. Birbiriyle uyumlu, öngörülebilirliği yüksek bir enflasyon, kur ve faiz düzeni üçlüsü iş dünyasının kesinlikle önünü açacaktır. Kredi kartı harcamalarına baktığımız zaman üçüncü çeyrekte iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğine göre yüzde on sekiz buçukluk enflasyon oranının üzerinde bir artış görüyoruz. Dolayısıyla bu da önemli bir veri. Özellikle elektrik, elektronik eşya, telekomünikasyon, inşaat, mobilya, market gibi sektörlerde yüzde kırka varan artışlar var kredi kartı harcamalarında. İlginç bir veri de normal artış trendi yüzde on mertebesinde olan internet üzerindeki satışların, e, satışlardaki artış oranının yüzde kırk bir mertebesinde gerçekleşmesi. Dolayısıyla normal bantın dört katı kadar e-ticarette bir artış var. Bizim burada ısrarla gündeme getirdiğimiz yurt içi bu elektronik ticaretin artışı çok önemli ama bizim mutlaka ve mutlaka sınır aşan elektronik ticarette hızlı ve etkin bir e, mesafe almamız, hacim oluşturmamız gerekiyor. Türkiye'nin toplam ihracatının kısa bir süre içinde en az yüzde on beşini e, e-ticarette yapabiliyor olmamız lazım. Türkiye özellikle Çin tecrübesinden sonra e, oluşan üretimin en ucuz olduğu yerde konumlandırma ile ilgili daha evvelki e, yaklaşımı alternatifi bir konuma yükseldi. Türkiye bu noktada oluşan boşluğu doldurmaya başladı. Bunu e, İstanbul Ticaret Odası verilerinden de görüyoruz. Yabancı ortaklığı kurulan firma sayıları bir Haziran'dan sonra gerçekten V şeklinde hızlı bir çıkış yaptı. Yılın ilk döneminde pandemiye kadar iki bin yedi yüz elli yabancı ortak e, beş yüz altı milyon sermayeli firmalar e, kurdu. Pandeminin en yoğun olduğu dönemde bir Haziran'a kadar ise bu beş yüz yetmiş üçe indi. Ama bir Haziran'dan on Eylül'e kadar yine iki bin yedi yüze yakın yatırımcı ve altı yüz elli milyon civarında yabancı sermayeli firma kurulmuş oldu. Bu da hem normalleşme sürecinin başarısı hem de küresel alıcıların Orta, Orta Doğu'ya alternatif olarak Türkiye'nin konumuna giderek daha fazla, e, Türkiye'nin konumunu gittikçe daha fazla hesaba kattığını gösteriyor. Ee, Avrupa Birliği ülkelerinden gelenler de e, burada arttı. Yine aynı zaman periyotlarında iki yüz kırk sekiz olan Avrupa Birliği kaynaklı e, firmalar altmış dörde geriledi. Son dönemde yine normalleşmeyle iki yüz otuz dörde e, yükseldi. Bu da e, Türkiye'nin e, asıl hikayesinin korona sonrasında küreselde belli olacağı öngörümüzü güçlendiriyor.
Türkiye dünyanın en önemli ekonomilerinden biri ol- olmaya ve ekonomik kapa- kapasitesiyle ve teknolojisiyle gerçekten hak ediyor. İşte şimdi biz iş dünyası olarak bu önümüze gelen fırsatı en iyi, en etkin ve ülkeye en fazla döviz kazandıracak şekilde değerlendirmek durumundayız. Bunun için hep beraber kişi olarak, iş dünyası olarak, iş dünyasının kurumları olarak çalışmamıza etkin olarak devam etmek durumundayız. Uzun süre evvel başlattığımız bir burada biliyorsunuz bir ihracatta ilk adım programımız vardı. Şubat-Eylül dönemini tamamladık. on üçüncü etabı da bu şekilde başarıyla bitirmiş olduk. yirmi KOBİ'mize danışmanlık verdik. Bunların on dokuzu ilk sekiz ayda e, ihracat yapmayı başardı. Üstelik e, bunların dördü ilk defa ihracat yaptı. Ve bunlar yirmi beş farklı ülkeye ihracat yaptılar. Dolayısıyla e, bu bizim örneklemeden de şunu görüyoruz. Pandemi Türk firmaları, İstanbul iş dünyası firmaları için engel değil, fırs- adeta fırsat oluşturmuştur. Pandemi döneminde e, daha fazla ağırlık verdiğimiz sektörlerin e, bir konuda sektörlerimizin nabzını tutma, dertlerine anında çözüm üretme e, yönünde oldu. Sektörel istişare toplantımız kapsamında Ekmek, Un ve Unlu Mamuller Komitesi ve Sebze ve Meyve e, Meslek Komitesi üyelerimizden bir araya geldik. Eğitim istişare toplantımızda ise Eğitim Komitesi, Şehir İçi Yolcu Taşımacılığı Komitesi, Kağıt ve Kırtasiye Meslek Komitesi üyelerimizle buluştuk. Okulların açılması konusunda sektörümüzün yaptığı hazırlıkları ve beklentilerini e, beraber değerlendirdik. Buradan gelen talepleri de hızlı bir şekilde Odalar Birliği'ne ve ilgili bakanlıklara ilettik. Yine aynı şekilde kısa bir süre evvel Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan'dan bir araya gelmiştik. Onun bir takip toplantısı olarak Ticaret Bakan Yardımcımız Gonca Yılmaz Batur'u İstanbul Ticaret Odası'nda misafir ettik. Bu toplantıya yönetim kurulu üyelerimiz ve ilgili meclis üyelerimizle komite üyelerimiz katıldı. Bakanlık bürokratları da toplantıya dahil oldu. Toplantıda üyelerimizin ticaret yönündeki engeller, pandemi sebebiyle ortaya çıkan sorunlar ve ivedi çözüm yolları konuşuldu. Gerçekten verimli bir toplantı oldu. Odalar Birliği çatısı altında da e, toplantılar devam ediyor. Öncelikle Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Genel İdare Kurulu toplantısına katıldık. Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun başkanlığında video konferans aracılığıyla yapılan toplantıda İstanbul İş Dünyamızın ertelenen vergi, S G K ve kredi ödemelerinden finansman maliyetlerinde hızlı artış ve kurdaki dalgalanmaya kadar on üç başlık altında bizim belirlediğimiz ve kıymetli meclis üyemiz sizlerden gelen talepleri kendilerine ilettik. Yine Rıfat Başkanımızın başkanlığında Marmara ve Trakya bölge başkanlarımız, bölge toplantımızı da gerçekleştirdik. O da başka ve borsa başkanlarımızla. Burada da bölgesel olarak karşılaşılan sorunları geniş bir şekilde ele alma imkanı bulduk. Bu toplantıları ticaretin ve üretimin önündeki engellerin tespiti ve kaldırılması bakımından engel, önemli buluyoruz. Bir, burada bir konunun da altını çizmek istiyorum.
T O B Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu bu toplantılarda gündeme gelen konuları çok hızlı bir şekilde ilgili bakanlıklara iletiyor ve biz bunların olumlu yansımalarını iş dünyasında hemen hissedebiliyoruz. Ee, küresel ticaretin dijitale taşındığı bir ortamda biz de uluslararası faaliyetlerimize ara vermeden online olarak devam etmenin gayreti içindeyiz. İki önemli açılım gerçekleştirdik. Körfez'deki önemli dost ve müttefikimiz Katar açılımı, Latin Amerika'daki güçlü ülkelerinden Uruguay'a yönelik Uruguay açılımı. Ee, Sayın e, Hamad El Thani ile Katar Finans Merkezi'nin C E O'sunun da katıldığı e, bir toplantı gerçekleştirdik. Katar Büyükelçimizin de, e, Katar Doha Büyükelçimizin de katılmasıyla Katarlı dostlarımızı ülkemize yönelik daha stratejik alanlarda yatırım yapmaya davet ettik. İki ülke arasındaki ekonomik, ticari, ticari ve yatırım fırsatlarını tekrar değerlendirdik. Uruguay açılımı ile de tarihimizde ilk defa Uruguay Ticaret Odaları ile İstanbul Ticaret Odası arasında mutabakat zaptı imzaladık. İki ülke arasında iki yüz milyon dolar mertebesinde olan ticaretin hızlı bir şekilde beş yüz milyon dolar ve hemen akabinden bir milyar dolara çıkarılabileceği konusunda fikir birliğine vardık. Bununla ilgili de bir çalışma grubu oluşturduk ve bu, bununla ilgili bilgileri de sizden paylaşmaya devam edeceğiz. Tunus Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı e, Munir e, Bukar da odamızı ziyaret etti. Tunus Büyükelçimiz e, Ali Onaner de bu ziyarete katıldı ve e, iki oda arasında ticari ve ekonomik ilişki geliştirmek amacıyla işbirliği anlaşması imzaladık. Afrika'yı da bu şekilde radarımıza aldık. Özellikle e, Maghreb ülkeleri bizim için çok önemli. Kısa bir süre evvel Türkiye'deki görevi sona eren Avrupa Birliği'nin Türkiye nezdindeki büyükelçisi bize veda ziyaretine gelmişti. Ee, e, geçen haftada e, onun yerine atanan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi e, Meyer Landrut'u İstanbul Ticaret Odası'nda ağırladık. Tam da Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilgili ilerleme raporunu yayınladığının ertesi günüydü. Dolayısıyla o raporla ilgili ve genel anlamda Avrupa Birliği'nden beklentilerimizi, taleplerimizi, şikayetlerimizi ve e, kendisiyle paylaşma imkanı bulduk. Sayın e, Meyer Landrut çok birikimli ve tecrübeli e, senior bir diplomat. Uzun süre e, Amerika, Almanya'nın Fransa nezdinde büyükelçiliğini yapmış. E, Başbakan Merkel'in dış politika konusunda baş danışmanlığını yapmış. E, kıdemli bir diplomat. Dolayısıyla onun döneminde ümit ediyoruz ki Türkiye'nin Avrupa Birliği ilişkileri daha iyi bir noktaya gelecektir. Her ne kadar son rapor bu konuda bize çok fazla umut vermiyorsa da. Sözlerimi iki bin, e, bin dokuz yüz yetmiş yedi e, yılının Ekim ayında kaybettiğimiz fikir ve gönül insanı Fehmi Gemuhluoğlu'ndan bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Fethi Gemuhluoğlu'ndan bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Sayın Gemuhluoğlu diyor ki unutulmaz konuşmasında dostluk üzerine şöyle bir ifadede bulunuyor.
Eğer Türkiye'de insanlar yeniden bir Ba'sü Ba'del Mevt sırrını yaşamak istiyorlarsa, onu ihya etmek istiyorsa uykuyu kaldırmalıdır. Asıl niyetim zaten uykusu çok az olan sizlerin uykusunu kaçırmaktır. Size yatağı dar etmektir. Sizin içinize bir azap, sizin içinize bir çile, sizin içinize bir dram tohumu ekmek, ekmek istiyorum. Türkiye bu anlayışa özellikle pandemi günlerinde, hatta çevremizin tehlike ve tehditlerle dolu olduğu tam da bu günlerde ihtiyaç duymaktadır. Yeniden bir diriliş, yeni bir manevi ve kültürel kalkınma ancak ülkemiz ve milletimiz için dert sahibi olup uykuya ve konfora esir olmamakla mümkün olabilecektir. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız. Ben bu duygular içinde sözlerimi bitirirken hepinizi büyük bir dostluk ve hasretle selamlıyor. Şahsım ve yönetim kurulum adına sizleri en derin muhabbetlerimi sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim.